Anksiyete, içimizde yankılanan, anlam veremediğimiz o titreşim. Kimi zaman kalbimizi sıkıştırır, kimi zaman nefesimizi tutar, kimi zaman gece uykularımızı alır. Ama ya o düşmanımız değilse, ya o ruhumuzun bizden yardım isteme biçimi ise? Carl Jung der ki, ruh, ilgisizliğe tahammül edemez, seni sarsar, çünkü seninle konuşmak ister. Belki de kaygı, ruhun konuşma çabasıdır. Bir şeyin yanlış gittiğini değil, bir şeyin artık görülmek istediğini fısıldar. Biz susturdukça o ses yükselir. Çünkü ruh sessizliğe dayanamaz. Jung'a göre insanın bilinci buzdağının yalnızca görünen kısmıdır. Yani biz kendimizin sadece küçük bir bölümüyüz. Bilinç dışında korkular, bastırılmış arzular, unuttuğumuz acılar ve potansiyeller yaşar. Ve o alan ruhun asıl toprağıdır. Kaygı, işte bu derinlikten yüzeye çıkan enerjidir. Görülmek isteyen bir parçanın yankısıdır. Bilinç dışı fark edilmezse seni yönlendirir ve sen buna kader dersin. Kader sandığımız tekrarlar, aynı ilişkiler, aynı çıkmazlar, aynı kaygılar aslında fark edilmemiş iç çatışmaların dışa vurumudur. Ruh, seni bu yoldan sarsarak uyandırmak ister. Her kahraman yolculuğu bir sarsıntıyla başlar. Bir huzursuzluk, bir boşluk hissi, artık böyle devam edemem duygusu. İşte o an kaygının eşiğindesindir. Ruh çağırır, burada kalma, derine in. Kendini bul ama bilinmeyen korkutur. Ve kaygı bu korkunun maskesidir. Altında ise bir doğum sancısı vardır. Eski benliğin ölürken yeni benliğin doğmak üzeredir. Gölgeyle yüzleşmeden kahraman olunmaz. Kaygı, bastırdığın yönlerinin kapını çalmasıdır. Görmezden geldiğin duygular, reddettiğin arzular, bastırdığın öfke ya da güç, hepsi tekrar geri dönmek ister. Çünkü ruh bütünlüğü ister. O parçaları reddettikçe kaygı artar. Ama onlara baktığında kaygı anlam kazanır ve anlam acının panzehiridir. Ruh kelimelerle konuşmaz. O, sembollerle, rüyalarla, bedenle konuşur. Kalbindeki sıkışma, artık bu yol bana ait değil, diyor olabilir. Midenin ağrısı, gerçeğimi bastırıyorum, diyordur. Gözyaşların, artık hissetmem gerek, diyordur. Ruh, bilinçle konuşamaz. Bu yüzden semboller yaratır. Kaygı, bu sembolik dilin çan sesidir. Bizi durdurur çünkü biz yanlış yöndeyizdir. Ama çoğu zaman biz bu sesi bastırırız. İlaçlarla, işlerle, eğlencelerle, dikkat dağıtıcılarla. Oysa kaygı susmaz. Çünkü ruh susarak değil, konuşarak iyileşir. Jung der ki, anlam acıyı dayanılabilir kılar.
Eğer kaygının içinde bir anlam bulabilirsen, o artık seni yıkmaz, seni dönüştürür. Kaygı anlamını bulamadığında acıya dönüşür ama anlamını bulduğunda bilgelik olur. Ruh seni büyütmek ister. Bazen bu bir kayıp, bir kriz, bir sarsıntı olarak gelir. Ama her kriz dönüşümün kapısıdır. Her kaygı ruhun yeniden doğmak istemesidir. Bir rüya hatırlarsın. Orada korktuğun bir figür vardır. Ama o figür aslında seni büyümeye çağırıyordur. Bilinçdışı korkunun diliyle konuşur çünkü o dikkatini çeker. Kaygı da böyledir. O seni çağırır, artık yüzleş, artık değiş, artık uyan. Karanlık ışığın annesidir. Ruhun büyümesi için önce gölgeni görmen gerekir. Çünkü ışık karanlıktan doğar ve kaygı seni kendi gölgende dolaştırarak ışığa hazırlayan öğretmendir. Kendine sor, ben hangi yönümü reddediyorum? Ne olmaktan korkuyorum? Kaygım bana ne anlatmak istiyor? Belki bu soruların cevabı hemen gelmez. Ama Jung'un dediği gibi, cevap sessizlikte olgunlaşır. Kaygıya karşı değil, yanında otur. Onunla dost ol. Çünkü o seni yok etmek için değil, seni sana geri vermek için gelir. Acı çekmek, büyümenin diğer adıdır. Kendini tanımak, kendi karanlığını görmekle başlar. Ruh, seni yaralayarak öğretir. Çünkü başka türlü dikkatini çekemez ama o yaraların içinde bilgelik saklıdır. Kaygı, ruhun seni çağırma biçimidir. Bazen fısıltıyla, bazen çığlıkla ama her zaman seni merkezine döndürmek ister. Onu düşman olarak değil, rehber olarak gör. Çünkü o, seni özgürlüğe götüren bir kapıdır. Bilinç dışıyla barışan, kaderini yeniden yazar. Karanlığını kabul eden, ışığını yaratır. Kaygıdan kaçtığında büyüme durur. Ama onu dinlediğinde, yaşam yeniden anlam kazanır. Çünkü o sesin ardında korku değil, hakikat vardır.